Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte katiller versus şerifler oynayacağız. Bu aş ör ör. Ben mesela buraya giriyorum. Acaba birisi gelecek mi? Aga niye bu serverda kimse gelmiyor? Aha, gel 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 V S'ye gel sen gel. Eşek kadar bastım ve bu oldu. İnşallah yenerim. Beni nereden görüyor bu? Kadar kadar olmaz. Arkadaşlar böyle fake atarız. İşte etmez bizim fake'ler. Buradan geleceksin değil mi? Ben beyinsizim değil mi? Ben seni bilmiyorum. Beyinsizim değil mi ben? Ben salağım değil mi? Aha. Karşıma çıktı. Terbiyesiz. Bu yine mi buradan geliyor? Şerefsiz. Bak saklanmış oradan vuracak. Ben malım değil mi? Ben malım değil mi bilmiyorum değil mi? Gel bakayım gel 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 küçük küçük. Gel küçük küçük. Nerede oğlum? Arkadaşlar yardım edin. Suri teneffüs kızı bulamıyorum. Nereye saklanmış olabilir ki? Bir dakika. Vay vay vay. O kadar da beyinsiz değiliz. Yani full beyinsiz değiliz biz. <clears throat> Ne oluyor? Çok hayır ya. Aga ne yapayım? Çok gerildim. Biraz da ben bıçak fırlatacağım. Bıçak fırlatamıyoruz. Gel lan. Eşek gününe o... Eşek gününe hoş geldiniz. Ben ona biraz fake atmaya çalışacağım. Onu nasıl göremiyorum ben bunu ya? O silah ne bunun? Gel lan buraya. Eşek sıpası. Bunu kazanacağım.
E sen bir gelecek misin? Yanıma gelecek misin? Bebeğim yanıma gelecek misin? Yanıma gelsen çok gelirsin bence. Hop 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 hop. Öldün öldün öldün. Bana ne? Öldün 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 öldün. Öldün. Abi ben sen... Yok ya, ben artık üstten saldıracağım yani böyle bir şey olamaz ya. Vallahi arkadaşlar şakanın sırası değil. Şakanın sırası değil. Hiç değil. Oha. Terbiyesiz nereden biliyorsun lan beni? Oğlum bu benim YouTube kanalımı mı izliyor? Beni... Kalpli don mu? Birisi de kalpli don vardı sanki. Hava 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 hava. İşte abi. Bakın nasıl hızlı gidiyor bu. Aga tam bir iş göreviyim. Aga aga ben oynarım aga. Gelsene lan. Heh. Uçağımda baksanıza kesinti var. Aa! Bak buradan gelecek. Hissedebiliyorum onu. Ben sağlam değil mi bilmiyorum. Ben de arkadan saldıracağım. Ekip çok... Uy, abi bizim adam çok iyi oynuyor. De buradan geleceksin değil mi? Hani arkadaşlar salak değiliz biz. A A A A A. Yoksa buradan gel lan. O zaman ben de buraları kontrol ediyorum. En fake atıcı yer bir milyon kere seçildi burayı. Oo, ot, atıyor. Yemezler lan. Eşek. Ben artık buradan gideceğim. Çünkü yan taraftan gelmiyor. Allah Allah kullak kullak ku. Dıt. Yazık kıyamam. Ne yapalım arkadaşlar? Ekmek ben de gireceğim. Aga bu oyunda bir şey kalmadı. Bence bir bok yedik. Evet arkadaşlar, bu oyunu biliyor musunuz? Benim puanım otuz iki arkadaşlar. Ee, ben bu oyunda bayağı bir kasmıştım ama nasıl otuz iki olabiliyor?
Biraz oyunun sesini açmayacağım. Para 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 para. Ben aldım ben aldım. İşte biz. Aga niye butona basmak için böyle? Aha. Ben taktiği biliyorum ki. Evet evet. Ha. Biliyorum. Allah'ın keltoş oldum. Neyse keltoş olsam da dayanmaya çalışacağım. Evet. Kafaya tepemi koyuyorum arkadaşlar yani. Bir zahmet like atın değil mi? Üf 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 üf. Şu gözlükler. Şu renkli gözlükler. Üf. Yakıyor yakıyor. Hmm, yine mi aynı şey geldi aga? Bence ben hiçbir şey yapmasam daha iyi olur. Aga niye herkes böyle eşek gibi zıplıyor? Yok noob gibi bacon. Anana dedim geri zekalı. Evet burada pişmiş yan, yanmış tavuk olduk. Aga yine no. Noob. Noob noob. Noob noob. Noob noob noob. Mua. Hadi hazırlanıyoruz. Aa blok. Artık buraya blok koymuşlar. Eskiden blok yoktu. Sadece tırmanmanız lazımdı ama artık blok koymuşlar. Evet bu oyun artık yani beyin beyniniz yetti bu oyuna. Beyin bedava. Bir dakika. Ha! Ya Noob'un içine girmeye çalıştım. <laughs> Tıklarım ben tıklarım. Malayı ben tıklarım. Ben tıkladığım zaman dostlar korku düşmana güven veriyorsunuz. Ha? Beni beni ezecekler, beni ezecekler. Karınca değilim oğlum, beni ezmeyin. İşte abi. Ne oluyor lan? Acaba hayır hareket etmesek zıpla. Ne oluyor?
Oha! Aga siz... Ha? Ver bana, ver bana. Abi yine ne oluyor ya? Abi siz mal mısınız abi ya? Ha, yapacağım. Bak. Taktik mi taktik? Silahşik. Salaklar. Yerimden hiç ama hiç kıpırdamıyorum. Evet. Korkma. Şaka şaka. Ben Afrikalım be abla. Ben Afrikalım be abla. Sırada ben. Peki lan abi eşek gibi niye basmaya çalışıyorsun? Para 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 para. Ben aldım. Ver bana, ver bana, ver bana, ver bana. Aga artık farklı. Aga durun bir ya. Bomba patlayacak zaten. Hepimiz burada gebereceğiz. Oğlum siz... Oh! Ben yaptım. Bu oyunda bir tek ben yaptım. Yes! Aa! Evet. O bazuka aldım. Aha enayi. Dot dot dot. Aga ben ama hiç farklı bir şey gelmiyor bak. Mesela şunun, şunun içine girebiliyorduk. Buradan lazer geliyordu. Şunun içine giriyorduk. Güzel şeyler vardı. Aa! Yok abi bu oyundan da yeter. Böyle bir şey olamaz ya. Ya böyle bir şey ol. Ne oluyor yine ya? Oo. Tıkla, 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 tıkla. Eşek gibi. Bunda öldüm. Bu sefer ölmeyeceğim. Bu sefer aga siz bir daha böyle bir şey yaparsanız gzdayz. Beş saat.
Böyle yaparım kardeşim. Ondan bence böyle yapmayın. Niye? Aha, birisi vurmaya çalışıyor bizi. Biz de kaçmaya çalışıyoruz. Çerez zaten eşek. Ver bana, ver bana, ver. Aga yine mi ya? Uf, zaten çok da özlemişim şey yapmayı. Hayır hayır yanacak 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 yanacak. Aga vallahi gebersem al cehennemin dibine gitsem, Allah'ın dibine gitsem. Rahat. Ver bana, ver bana. Buton küstü. Aga ama bunlar itiyor olmaz ki böyle. Siz nasıl bir oyun şeyi parkuru buldunuz aga? Bir bana, bir bana. Hayır beni de al içeri. Hayır. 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 Bir bana, bir bana, bir bana. Ortada dursak da ölüyorsunuz arkadaşlar. Oğlum ne mal adamsınız ya. Ama bunu anladım da yani. Sizin binanın tepesine sniper karşı keskin nişancılar yerleştirmişler. Bir bana, bir bana. Uf. Hadi tıkla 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 kardeşim. Aga niye herkes butona saldırıyor bu arada? Burada ayrı bir ar, ayrı bir mallık var yani. Ben bastım. Şerefsiz. Aga. Ne yer mi titredi? Bir şey yapmıyorlar değil mi? Yer titredi. Aha. Çalıştır çalıştır. Çalıştır bombaları çalıştır. Çalıştır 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 çalıştır. Çalıştırsanız oğlum. Bu eşek misiniz? Bence... Ha? Örümcek. Örümcek.
Hayır, hayır. Arkadaşlar tabii niye unutmuyoruz? Like atıp abone olup bildirimleri açmayı unutmuyoruz değil mi? Ama herkes eşek gibi butona... Ha, ben bastım. Sen alan küçültmeyi biraz da siz ölün. Çok da umurumdaydı. Hmm. Çok da zaten umurumdaydı siz. Uf. Arkadaşlar niye bunlar? Aga şu bomba gelip duruyor. Ben bu oyundan çıkıyorum artık valla. Valla ne yapıyorsanız yapın valla. Deliler Hastanesi'ne yatışınızı yaptırın ya. Size demiyorum arkadaşlar. Oyuna, oyuna diyorum. Hep bu geliyor kardeşim. Bu ne biçim oyun ya? Allah Allah. Evet arkadaşlar. Videomuzun burada sonuna geldik. Eğer videoyu beğendiyseniz like atıp abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Diğerki videolarda görüşürüz. Şefale go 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 Şefale çöke preko preko reko.